Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sosyal Komitenin değerli başkanı ve çok değerli arkadaşlarım, bizleri dinleyen çok değerli e, dokuz Eylül'lüler, öğrenci arkadaşlarım, hepiniz Endüstri dört sıfırdan Tarım dört sıfıra başlıklı toplantımıza hoş geldiniz. Aramızda kendisini çok yakından tanıdığım, çok değerli ve konusunda duayen bir konuşmacımız var. Kendisini ortalama yirmi beş dakika süreyle dinleyeceğiz ve ileride kendisine sorularımız olursa onları da yönlendirebileceğiz. Ben Profesör Doktor Gürkan Ersoy, halen dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Aramızda çok değerli bir konuğumuz var. Soyadına dikkat ederseniz beyefendinin de adı soyadı Ali Rıza Ersoy. Kendisi benim en büyük abim. Kendisiyle böyle bir ortamda beraber olmaktan gerçekten çok büyük keyif alıyorum, çok büyük onur duyuyorum. Eğer uygun görürseniz ben mikrofonu kendisine abim olarak hitap edeceğim. E, abime devredeyim. Önce kendisini bize tanıtmasını isteyelim. Evet abi, söz sende.
Ee, sevgili konuklar, sevgili dinleyiciler, e, böyle bir fırsat için sizlere kocaman e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, benim güzel küçük kardeşim Profesör Doktor Gürkan Ersoy, iyi akşamlar diliyorum. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim abi. Seninle birlikte daha da iyi olduk.
Muhteşem. İlk defa kardeşimle e, bir program düzenliyoruz. yirmi yirmi beş dakikanızın çok keyifli geçmesi için elinizden gelen her şeyi yapacağız dostlarım. Tekrardan iyi akşamlar, iyi günler. Benim adım Ali Rıza Ersoy. E, Aydın Koçarlı doğumluyum. E, köy çocuğuyum diyebiliriz. E, arkasından Tarsus Amerikan Koleji, arkasından İstanbul Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Bölümü. Sonrasında Viyana Teknik Üniversitesi'nde hem asistanlık hem de Viyana Teknik Üniversitesi'nden de yüksek mühendis olarak mezuniyet, yurda dönüş, İzmir'de Siemens'e katılış, beyaz eşya değil de teknoloji şirketini kastediyorum ve e, arkasından kariyer uğruna İstanbul, otuz iki yıl sonra e, ikinci bahara başlayış, üç sene öncesinden arkada gördüğünüz İzmir'imizin, Urla'nın Barbaros Köyü Ovası'na yerleşme diyeyim ve susayım burada.
Sevgili abi çok teşekkürler. Şimdi çok değişik bir konu. Biz e, tıpçılar e, maalesef daha çok çok yoğun bir konu olduğu için tıp üzerine yoğunlaşıyoruz. O yüzden bugün biz seni ısrarla ve çok büyük bir zevkle dinleyeceğiz. Ben kendime göre bazı sorular hazırladım. Müsaade edersen notlarıma da bakarak teker teker bu soruları sana soracağım. Mesela ilk sorum Endüstri dört sıfır diyoruz. Nedir bu Endüstri dört sıfır veya Tarım dört sıfır, bunları konuşacağız. Endüstri dört sıfıra nereden bulaştın ve ne olduğunu ben bir hekim olarak veya bir tıp fakültesi öğrencisi olarak bu kelimeden ne anlayayım? Bunu bize açıklarsan sevinirim. Teşekkür ederim.
Ee, Gürkan, güzel e, sorun için çok teşekkür ederim kardeşim. Ee, aslında hikaye bir tehditten başlıyor. Yani e, hepimizin aynı seviyeye gelmesi için lise yıllarına geri götüreyim sizleri. E, ilk defa bin yedi yüz seksenlerde İngiltere'de e, dokuma tezgahlarında insan kas gücü yerine su buharının devreye girmesiyle, yani ilk makinelerin devreye girmesiyle makineler çağı başladı. E, ve o döneme kadar kırsalda yaşayan insanoğlu, yani tarım ve e, hayvancılıkla uğraşan e, insanoğlu şehirlere göç etmeye başladı. Çünkü artık şehirlerde sağlık, eğitim, sanat ve endüstri başlamıştı. Kas gücü yerine makineler çağı başladıktan sonra biz sonrasında buna makineler çağı başlangıcı dedik. Ve hatta sonrasında birinci endüstri devrimi adını verdik. Ondan bir seksen yıl kadar sonra bu sefer Amerika Birleşik Devletleri'nde Cincinnati'de çok ilginçtir bir mezbahada elektrik devreye girdi. Elektrik devreye girince elektrik motoru çevirdi. Motor hattı çevirdi. Yani seri üretim kavramı başladı. İnsanlık tarihinde ilk kez. Seri üretim sayesinde e, endüstriyel ürünlerin fiyatları hızla düşünce, binlerce yeni fabrika, milyonlarca yeni istihdam e, ortaya çıkınca insanlığın refahı sonradan adını ikinci sanayi devresi dediğimiz bu dönemde tekrar yukarıya doğru ciddi bir şekilde sıçradı. Biraz daha günümüze geldiğimizde bin dokuz yüz yetmişlerde bu sefer elektronik devreye girdi. Elektronik devreye girince insanlık tarihinde ilk kez otomasyon çağı başladı. Otomasyon çağı sayesinde çok değişik müşteri beklentilerinin e, hattı durdurmadan e, yirmi dört saat boyunca karşılanabilir hale gelmesiyle yine e, fiyatlar düştü, beklenti yükseldi, binlerce yeni fabrika, milyonlarca yeni istihdam, insanlığın refahı tarihinde görünmediği kadar üçüncü sanayi devriminde de tepeye doğru sıçradı. Her şey yolunda giderken bir tehdit ortaya çıktı. İlk kez iki bin onlu yılların başında Doğu ülkelerinin, yani başta Çin olmak üzere ama sadece Çin değil, Malezya'sı var, Endonezya'sı var, Vietnam'ı var değil mi? Doğu ülkelerinin sanayi üretim hacmi Batı ülkelerinin sanayi üretim hacmini aştı.
Bize ne diyemiyoruz? Çünkü hem coğrafi olarak hem de fizik olarak Batı'nın ayrılmaz bir ekonomik parçasıyız. Endüstriyel bir parçasıyız. Dolayısıyla iki bin onlu yılların başında, yani geçiverdiğimiz on yıllık falan bir süreçte e, ilk defa Doğu, Batı'dan daha fazla üretebilir hale geldi. Ve Batı'nın bir kaybettiği tahtını, yani bu tehdide karşı bir çözüm ihtiyacı vardı. Ve bu ihtiyaç için üç başlık altında bir model geliştirdi. Bir, ben çok hızlı olacağım. Doğu beni taklit edemeden yeni ürünlerimi ve servislerimi dünya pazarlarına sunacağım. İki, çok esnek olacağım. Doğu'nun yapamayacağını yapacağım. Çok değişik müşteri beklentilerini hızla karşılayacağım. Üç, Doğu'dan daha ucuza, Çin'den daha ucuza üreteceğim. Yani daha verimli olacağım. Ve bu modelin adını Endüstri dört sıfır koydu. Yani sanayideki dördüncü devrim. Yani eğer sadece bir dakikamız olsaydı bütün bir işletmenin üç sıfırdan, yani tamamen otomatize olmuş bir dünyadan dört sıfıra, yani tamamen dijitalize olmuş bir dünyaya geçişini adı Endüstri dört nokta sıfır diyeyim, susayım.
Abi çok teşekkür ederim. Çok heyecan verici bir konu gerçekten. Tabii sen bunları anlatırken hemen aklımda şu soru doğdu. Peki dünyada Endüstri dört sıfır ne aşamada? Benim için, bizim için daha önemlisi ülkemiz, güzel ülkemiz yani Türkiye ne aşamada? Bu konuda da bize bildiklerini paylaşırsan sevinirim.
E, büyük zevkle. E, ilk defa iki bin on bir, on bir yılında, on iki yılında e, bu tehdit Batı tarafından algılandı. Batı deyince, yani üretim sanayi deyince ilk akla gelen ülkelerden bir tanesi Almanya malum. Ve e, ben de işte otuz küsur yıldır Türkiye Siemens'te çalışıyor olmaktan dolayı bir yığın Alman dostum oluşuyor bu geçen zaman içinde. Ve orada ne olup kaldığını yakından izleme şansına sahibim. Kaldı ki Siemens'in son yıllarında Digital Factory dediğimiz e, dijital fabrikalar bölümünden de sorumluyum. Dolayısıyla konunun çok göbeğindeyim. Yani konunun benimle ilgisi yok. Gezegenler yan yana gelmiş gibi düşünebilirsin. Ve iki bin on bir yılında ilk defa Hannover Messe, yani dünyanın en büyük sanayi fuarında ortalıkta Endüstri dört sıfır lafları konuşulmaya başlanıyor. Arkasından iki bin on iki yılında Alman Federal Hükümeti e, panik halinde, çünkü krallığını kaybetti.
Panik halinde e, bir elli kişilik bir takım kuruyor. Akademisyenler sizler gibi, yani kamu çalışanları, e, Siemens gibi teknoloji şirketlerinin çalışanları, e, sanayiciler, startuplar gibi düşünebilirsin. Bu kırk altı kişilik, kırk elli kişilik takım bir yıl boyunca uyumadan e, Almanya'nın yol haritasını hazırlıyorlar. Ve iki bin on iki yılına geldiğimizde Alman Federal Hükümeti elinde bir tomar kağıtla diyor ki, ey dünya, ben kendi üretim sanayimi, manufacturing industries dediğimiz üretim sanayimi üç sıfırdan dört sıfıra önümüzdeki yirmi yılda geçireceğim. Bunun için yol haritamı hazırladım. Adını da Endüstri dört sıfır koydum diyor. Yani bundan yaklaşık yedi sekiz sene önce. Daha çok yeni. Çünkü gerçekten yeni. Ve hemen akabinde e, biz Türkiye Siemens olarak e, ben, yani alçak gönüllü olmayalım, e, İstanbul'da büyük bir basın toplantısı düzenliyorum. Ve diyorum ki, ey ülkem, birinci sanayi devriminin birkaç yüzyıl, ikinci sanayi devrimini yüz elli yıl, üçüncü sanayi devrimini kırk elli yıl ıskaladık. Yalvarırım, ne olur gelin şu dördüncü sanayi devrimini ıskalamayalım diye iki bin on üç yılında haykırıyorum. Ama bugün geldiğimiz noktada çok net bir şekilde görüyoruz ki ülkemiz dördüncü sanayi devrimi. Diyeceksin ki, hani sordun ya, yani bana somut örnek ver. Yani ne, yani nereden? Şöyle, yani tabii ki şu anda ekonomik dertlerin içindeyiz, krizlerin içindeyiz. iki bin on sekiz döviz krizi arkasından pandemi gibi zorlukların içindeyiz. Bütün dünya da zorlukların içinde. Ancak özel sektör ve arkadaki gelen yeni jenerasyon öylesine hevesli ve heyecanlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor ki bütün bu zorluklara rağmen Endüstri dört sıfırın nirvanası karanlık fabrikalar olarak görünüyor. Niye? Eğer biz sekiz dokuz teknolojiyi kullanarak e, rutin ve riskli her şeyi robotlara veyahut da kobotlara, yani cooperative, communicative, collaborative robotlara devredip yazılımları ve algoritmalara devredebilirsek ve fabrikalarımızın geleceğin fabrikalarını pahalı sanayi bölgelerinde değil de arkanızda gördüğünüz Barbaros'un ovası, tabii buraya gelmeyin sakın da, yani Konya'nın bu bozkırlarında eğer kuracaksak ve evimizden e, e, tabletlerde fabrikamızı yöneteceksek, teknoloji buna izin veriyor, dört sıfır buna izin veriyor. Bunun geldiği nokta artık pahalı organize sanayi bölgelerine gerek kalmıyor. Servis araçlarına gerek kalmıyor. Kantine gerek kalmıyor. Yemekhaneye gerek kalmıyor. Çünkü insan kas gücü yerine e, onu devrediyoruz. Bunu makinelere veyahut da yazılımlara. Oksijene gerek kalmıyor fabrikalarımızda. Ve en önemlisi ışığa gerek kalmıyor.
Onun için bu fabrikalara light out factories deniyor dünyada. Yani karanlık fabrikalar. Ve sadece iki bin on sekizinde, yani biz ülkemizde Endüstri dört sıfır konuşmaya başladıktan sadece birkaç yıl sonra dünya ile eş zamanlı olarak üçüncü karanlık fabrikamızı Gaziantep'te kurduk ve kadını, e, sahibi bir kadındı. Ne diyeyim başka?
Çok heyecan verici. Özellikle bu e, pandemi döneminde hepimizde korku, endişe, e, depresyon, anksiyete gibi e, kötü, kendimizi kötü hissettiren duyguların olduğu bir ortamda senden ülkemizdeki bu gelişmeleri duymak gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Kendimi iyi hissettirdi. Çok da ihtiyacımız var böyle güzel haberlere. Ee, tekrar teşekkür etmek istiyorum. Şimdi e, madem konumuzun başlığında hem endüstri vardı hem Tarım dört sıfır vardı. Endüstri dört sıfırdan tabii vaktimiz çok kısıtlı olduğu için ancak bu kadar genel başlıklarıyla konuşabiliyoruz. Peki Tarım dört sıfır ne? Ben en azından ben de ilk defa duyuyorum. Bu konuda bize neler söylemek istersin? Teşekkür ederim.
E, benim sevgili akademisyen kardeşim, e, söylediklerimi çok iyi anlayacak, çok iyi anlayacaksın. E, Endüstri dört sıfır iki bin on iki on üç yıllarında Almanya menşeli olarak tsunami gibi e, dalga dalga dünyaya yayıldıkça e, başarısı çok erken kanıtlandı. Yani bir işletmenin, bir fabrikanın dijitalleşmesi, otomasyondan dijitalleşmeye geçiyor olmasının getirdiği müthiş hız, esneklik ve verimlilik avantajı dünyadaki rekabette şirketleri çok hızlı bir şekilde ön plana çıkardı. Ayak uydurabilenler e, müthiş başarılara imza attılar. Ayak uyduramayanlar ortadan kaybolma yoluna doğru gittiler. Bu sanayi kısmındaydı. Ancak bu başarı dünyada çok hızlı görüldü. Ve eğitim dört sıfır. Eminim sizler de bunları konuşuyorsunuz kendi aranızda. Sağlık dört sıfır. Eminim çok yoğun konuşuyorsunuz. Sanat dört sıfır. Yani bak e, e, eğer e, e, sağlıktan bahsetmek gerekirse e, yapay zeka konumuzun biraz dışına çıkacağım ama tekrar hızlı geri geleceğim. Yapay zeka ilk defa e, beyin tümörlerinde, belli beyin tümörlerinde e, radyologları vurdu. Vurduğu tırnak içinde kullanıyorum. Çünkü e, bir e, bazı beyin tümörlerinde uzmanlaşmış radyolog arkadaşım meslek hayatı boyunca kaç vaka görebilir bilmiyorum. Göbekten atacağım. Diyelim ki bin.
Ama I B M'in Watson'ı, yani kuantum bilgisayarlar öncesindeki I B M'in kurucu, kurucusunun adı Watson'mış bu arada. I B M Watson şu anda dünyadaki en hızlı bilgisayar olarak biliniyor. I B M Watson'ı bir e, radyoloğun hayatı boyunca görebileceği vakaları muhtemelen on dakika içinde falan görüyor. Dolayısıyla mücadele etme şansı sıfır. Bu kötü bir şey mi? Hayır. Veyahut da ikinci vurduğu meslek avukatlık. Niye? Bilmem ne bilmem ne e, vakasının içtihatlarda, şuralarda, buralarda, yani koca bir kütüphane dolduran o raflardaki kayıtlarını bir avukatın bulup çıkarmasının ihtimali nedir? Bir avukat aynı tür vakayı hayatı boyunca kaç defa izleyebilir? Bilmiyorum. Diyelim ki bin defa. Ama Watson bunu on dakikaya sığdırıyor. Dolayısıyla bunlar kötü bir şey mi? Hayır. Tam tersi. Radyolog e, karanlık odalarda monitör önünde geçirdiği zamanı artık o kendini kötü hisseden hastasına ayır, ayırma lüksüne ve şansına sahip olacak. Veyahut da avukat kendisini kötü hisseden e, müvekkiline daha fazla zaman ayırma şansına sahip olacak. Yani katma değer yaratmayan, e, ne kadar angarya varsa bunları yazılımlara, e, yapay zeka türünden e, fırsatlara sunup bizim insani yönümüzde e, gelişme şansımız olacak. Hemen konuya tekrar geri geliyorum. Sağlık, sanat. Yani yeni kullanılan sanat e, galerileri var. İçinde resim ve heykel yok. Hologramlar var. Tamamen dijital. Evvelden yoktu gibi. Şimdi bu dalganın tarıma vurmaması mümkün değildi. Ve geçiverdiğimiz yıllarda, yani iki bin onlu yıllarda e, precision farming, hassas e, çiftçilik diyelim, veyahut da smart agriculture, e, akıllı tarım diyelim gibi akımlar geçiverdiğimiz üç dört yıl içinde e, Agro dört nokta o, yani Tarım dört sıfır başlığı altında birleşti. Peki ne oldu da birleşti? Şöyle, e, üretim sanayinde kullandığımız on kadar teknoloji, yani dünyanın konsensüs kurduğu on kadar siber fiziksel sistemlerden başlayıp nesnelerin interneti, bulut teknolojileri, artırılmış e, gerçekçilik gibi, siber güvenlik gibi konuların tamamını arkamda gördüğünüz Barbaros Ovası'nın toprağının üzerinde veya toprağın altında veya hemen yakınımızdaki göllerimizde suyun üzerinde veya suyun altında hem tarımsal faaliyet olarak, yani hem hayvansal faaliyet olarak hem de bitkisel olarak kullanma şansımız var aynı teknolojileri. Bunun adı da Tarım dört nokta sıfır. Üç yılda da ben bu konuda yatıp kalkıyorum.
Bu konuya çok ilgili olduğunu biliyorum abi. Teşekkür ederim. Hatta bir gün bu Urla'daki çiftliğinizde bir sohbette bir permakültürden bahsetmiştin. Ee, aramızdaki çok değerli hocalarımıza, çok değerli e, dinleyicilerimize, öğrencilerimize bu konuda ne söylemek istersin? Belki bizim de vizyonumuz bu konuda genişler diye düşündüm. Teşekkür ederim.
Gürkan kardeşim çok teşekkür ederim. Ee, tam kalbimden vurdun.
<laughs>
Ee, Aydın, Aydın Koçar'da doğumluyuz ya. Ee, köyde doğduk ya. Ee, senle beraber. Ee, hep toprağa dönmek hayallerde kaldı. Yani e, hatırla Kuşadası'nda annemlerle, teyzemlerle beraber sonbaharlarda zeytin toplamalarımızı, e, bizlere ve yeğenlerimize e, küçük e, hasır e, böyle torbalarda diyelim e, verip de kim daha fazla zeytin toplarsa öğle yemeğinde bir dolma, bir zeytinyağlı dolma daha fazla yiyecek diye bizi iddiaya soktuklarını falan hatırla. E, o günler yani tarım, yani toprak, yani gezegen hep gönlümüzde kalmıştı. Kariyer uğruna yurt dışıdır, İzmir'dir, İstanbul'dur yaptık falan filan ama döneceğimiz yer yine topraktı. Ve e, altmış yaşına gelen morukları bu şirketten kovmamız lazım diye ben ciddi bir çaba sarf etmiştim. Sözüm sana değil, ben özel sektörü kastediyorum. E, ciddi bir çaba sarf etmiştim ve başarılı olmuştum. Gitmeyi bilmiyorlardı. Neyse altmış yaşına gelince onları kovmayı başardık ve ben de altmış yaşında kovuldum. <laughs> Gayet olması gerektiği gibi. E, ama ancak hani mühendisiz ya, e, on yıl öncesinden düşünmeye başladık. Toprağa geri döneceğiz. Arkamızda Urla'nın Barbaros Ovası'nın toprağı. Peki nasıl bir tarım? Hani mühendis araştırmacı ruhu diyelim istersen. Aa, araştırırken permakültür kavramıyla karşılaştım. Yani e, izleyen arkadaşlarım, büyüklerim, hocalarım için Permanent Agriculture diye aradıkları takdirde hızlı bir şekilde bulacaklar. elli altmış yıllık bir geçmişe sahip Avustralya menşeli e, Bill Morrison'ın e, hocamız diyelim artık, onun e, fikriyle başlayan ama hızla gelişen, e, dünyaya hızla sarılan bir akımdan bahsediyoruz. Yani Permanent Agriculture, sürdürülebilir tarım diye tercüme edebiliriz belki. E, zamanımız yok. Onun için en kısa anlatımıyla ormana bak, ormanın yaptığını yap, ormanın yapmadığını yapma diyor.
Yani bugün e, bana kızabilirsiniz ama ne olur kızmayın. E, hepimizi kanser eden, modern tarım diye bize yutturulmaya çalışılan, e, aynı e, dekar alandan daha fazla verim, daha fazla kar el, elde etmek için insan eliyle oluşturulmuş yüzlerce değişik molekülü gübre ve ilaç diye aslında sadece zehir olarak sunan e, tırnak içindeki o aşağılık modern tarımın karşıtı bir inisiyatiften bahsediyoruz. Hekimler olarak sizler bunların farkındasınız. E, ve o günlerin sonuna geliyoruz. Dolayısıyla dünyanın yeni bir ara- arayış içinde olması gerekir. Permakültüre karşılaşınca aşık oldum. E, çünkü doğamıza çok uygun, gezegenimize çok saygılı, insana çok saygılı, bu gezegende yaşayan her canlıya bitkisel veya hayvansal olarak çok, çok saygılı bir yaklaşımdı. Bütün riskleri ortaya aldık, kenara çekiliyorum şimdi. Şu arkada gördüğünüz mannacık çiftliğimizdeki ortasındaki bir dönüm kadar pilot uygulamalı e, bağımızı, üzüm bağımızı permakültür prensiplerine göre kurduk. Herkes karşı çıktı. Başta eşim olmak üzere karşı çıktı. Direndik, korktuk, para harcadık. Ancak üçüncü yılın sonunda modern tarım diye bize yutturulmaya çalışılan düzenden iki misli daha fazla başarılı olduk. Sustum.
Çok güzel. Abi vaktimiz dolmak üzere, e, doyamadık, doyamadım bu sohbetine. İnşallah ileride bir ikincisini yaparız. E, hemen son belki bir iki dakika içinde daha önce okuduğum bir kelime veya bir cümle aklıma geldi. Eksi karbondan bahsediyordun. Bundan bir iki kelime bahsedip en son çok değerli hocalarımıza, çok değerli öğrencilerimize mesaj olarak ne vermek istersin? Aklımızda ne kalsın? Teşekkür ederim.
Muhteşemsin. Ee, sevgili kardeşim, e, eksi karbon, yani e, karbon neutral hepimizin bildiği bir şey, sıfır. Yani endüstri çağından başlayarak yaklaşık geçtiğimiz yüz seksen iki yüz yıl içinde e, gezegenin dengesini istemeyerek veya isteyerek çok kötü bozduk. Atmosfere kaldıramayacağı kadar yük bindirdik. E, karbon ve benzeri atomları gönderdik atmosfere. Bu e, gezegen iklimini e, değiştirmeye başladı. Bir buçuk derece ısındık. Önümüzdeki kırk yılda ve otuz yılda bir buçuk derece daha ısınma ihtimalimiz var. Bu ölüm demek.
İnsanoğlu ilk defa geçiverdiğimiz yıllarda gezegenin kaderini değiştiriyor. Daha önce gezegen kendi kaderini kendisi karar veriyordu. İlk defa bir canlı varlık, sinekler, böcekler, arılar, ağaçlar değil, human, İnsanoğlu gezegenin kaderini değiştiriyor. Acayip kötü yapıyoruz. Her şeyi çok kötü yapıyoruz. Dolayısıyla bir yerde durup tekrar geriye dönmemiz gerekiyor. Bunda da eksi karbon. Yani atmosfere saldığımız sera gazlarını bir şekilde durdurup, ki Paris Anlaşması'nı biliyorsunuz işte e, Trump e, sildi, Biden tekrar kabul etti falan gibilerinden. Önümüzde iki bin otuz yılına geldiğimizde atmosfere saldığımız gazları yarılamak, iki bin elliye geldiğimizde sıfırlamak gibi bir hedef var. Türkiye bu anlaşmayı imzaladı. Buna uymak zorundayız. Eksi karbon ise diyor ki senin sıfır karbon hedefini kutsuyorum. Önünde eğiliyorum. Ancak yetmez. Geçmişteki pisliğini de temizlemek zorundasın. Yani ben şahıs olarak, matematiksel olarak arkada gördüğünüz çiftliğimde beş teknolojiyi kullanarak güneşin ısısını, güneşin ışığını, fotovoltaik, rüzgarı, topraktan heat pump'ı ve biyogaz enerjilerini kullanarak elde ettiğim yenilenebilir enerjiyi şebekeye, yani gezegenime geri verdiğim takdirde yaptığımız matematiksel hesaba göre on beş yıl içinde hayatım boyunca, altmış yıllık hayatım boyunca yaptığım bütün pisliği temizleyebileceğim. Yani bu dünyadan giderken gezegenim sana bile borcum yok diyeceğim. Son mesaj. Yalvarıyorum. Geleceğin konusu tarım ve gıda. Ay'a gitmek, e, Mars'a gitmek muhteşem, rocket science muhteşem. Ancak şu anda dokuz nokta sekiz milyar olan insanoğlu dünyada, gezegende sadece otuz yıl sonra on milyar olacak. Nasıl besleyeceğiz? Burada dijital teknolojileri Tarım dört sıfırı kullanmadan başka bir çözüm görünmüyor diyorum ve susuyorum.
Çok değerli hocalarım, çok değerli dinleyiciler, çok değerli konuğumuz, çok değerli abim. Ee, bize zaman ayırıp bu konuşmayı yaptığın için üniversitem adına, tıp fakültem adına şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsın diyorum. Dinleyicilerimize, değerli hocalarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Hepimize sağlıklı, huzurlu yeni bir gün ve dünya diliyorum. Hoşça kalın.